Seçime doğru giderken iktidar torba yasalar hazırlıyor. Her seçime giderken zaten bir sürü yasalar çıkar ve bu yasalar bu ülkede hep e, bir şeylerin affı üzerine gider. İmar affıdır, işte e, cezai vergi borçları, prim borçları affıdır falan filan. Şimdi de e, çıkan şeyde pandemide e, maskeyle ilgili e, kesilen cezalar affediliyor. Şimdi o cezayı ödeyenler ne oldu? Ödediğiyle kaldı. İade edilecek mi? Hayır, edilmeyecek. Ödemeyen ödemeyenin yanına kar kaldı. Hem o zaman toplumsal sağlığa karşı davranışta bulunmuşlardı, hem de bunun karşısında bir cezai yaptırımla karşılaşmışlardı. E, ama şu anda e, affediliyorlar. Ödeyen ödediğiyle kaldı. Kredi borçları, e, öğrencilerin kredi borçlarında e, faizler siliniyor. Peki o borcu ödemek için bankadan kredi çekmiş insanlar bugün faiz ödüyorsa e, iki bin liraya kadar elektrik, su, doğalgaz faturaları olanların e, icrai borçları siliniyor. Peki kimi insan onu ödemek için kredi çektiyse, oradan buradan borç aldıysa ve hala onları ödemekle uğraşıyorsa, yine devletinden korkan, devletine bana ceza verdi, cezamı ödeyeyim deyip korkan, aman bir şey olur ben şimdiden ödeyeyim diyenler ödediğiyle kaldı. Ödemeyen aman bana ne ya, aman faiz işlemiş, aman kaça çıkarsa çıksın diyen kazandı. Şimdi böyle bir şartlı zihniyet devam ettiği müddetçe siyasette bu ülkede hiçbir şeyin düzelme ihtimali yok. İnsanlar yurt dışına kaçıyor, gençler kaçıyor falan. Kim kaçıyor biliyor musunuz? Kentli, aydın, düzgün, hakkını, hukukunu bilen insanlar kaçıyorlar. Çünkü bu ülkede maalesef bu insanlar mağdur. Ama bu ülkede siyaset bir şartlılık üzerinden gidiyor. Belli kalıpları var. Hep o aynı ezber kalıp, sanki hep onlar sorunmuş, hep böyle bir kalıp sorunlar var ve onlar üzerine gidiyoruz. Mesela muhalefette çıkıyor, ee, artık bitmiş, çözülmüş başörtüsü sorunlu. Neden? Çünkü o kalıp bir şey. Değil mi? Onu söylüyorum. Çözüldüğünün farkında bile değil. Değil mi? Muhalefet. Akbank'tan mı? Akbank'tan mı? Bu ülkedeki en büyük sorun bu siyasette benim adamım olsun. Aman abi oraya girelim, kıza iş buluruz abi, oğlan aman abi bir şey siyasete girelim. Abi orada üye olalım o partiye de bir şey. Bu zihniyet değişmediği müddetçe bu ülkede hiçbir şey değişmez. Bu yönde de adım atan böyle bir zihniyete, bir kentli bir zihniyete sahip, ya bu ülkede bir şey yapmak lazım, farklı bir şey söylemek lazım, çözüm üretmek lazım diyen insanlar siyasetten dışlandığında bir ülkede ilerleme sağlama şansımız yoktur. Hep aynı kalıp ezber laflar. Hep bildiğimiz yıllardır çocuktum aynı ezber aynı. İşte bunlar şöyle yok şu sorun bu. Hep böyle soyut kavramlarla işte bu sorun bu. Hep aynı ezberler, hep aynı ezberler. Hiçbir şey değişmeyecek. İnsanlar artık kardeşim he de geç şu siyasilere yeter artık ya demediği müddetçe bu ülkede hiçbir şey çözülmeyecek.